Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Futbol oynuyoruz. Bugün illaki İsrail'de tövbe estağfurullah maç yapacağım diye gösterim maçıyla bu dediğim bilmem ne osuruk ülkesiyle beraber maç yapacağım. İlla zor olsun diye gösteri maçını sizler için profesyonel yaptım. Yani o Filistin'i. Söylemek istemiyorum da ne desem olmuyor. İsrail diyeceğim artık, ne desem olmuyor salak olduğu için. İsrail ile Türkiye maçını profesyonel yaptım. Türkiye'de ben olacağım tabii. Türküz. İsrail tarafı da bot olacak. Ama bot profesyonel olacak yani. Gösteri maçını profesyonel yaptım bu sefer. Başlıyoruz. Abdülkerim çıktı. Şunların formasını, mal formasını değiştirecek. Tamam, evet bitti. Güzel gözüküyor bence, bakayım. Güzel gözüküyor ya bence. Tamam, ekran güzel sanki. Kötüyse pardon. Tamam. Yazıları görmenize gerek yok. Ha bakın da o maça git geri falan gerek yok. Onun tuşlarına bakmanıza gerek yok. O kadarını göstermiyor telefon. Ve başlayalım. Maça git dedim. Oyun planına hiç bakmayacağım. Geç, boş geç. Hepsini boş geç. Ve başlayalım.
Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor.
Haydi bismillah. Profesyonel yaptık.
Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz.
Profesyonelde bu bot profesyonel malını yenelim. Hadi. Başladı.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Ya biraz kötü oynuyorum ya.
Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında. Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir Şutu gönderdi. Sıra dışı bir gol.
Tekledik amına. Ne lan bu, profesyonel bile değil.
Üst düzey bir bitiriş. Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Profesyonel değil herhalde bu.
Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
Yarı profesyonel öyle bir şey. Yarı gibi bu. Yarı yarı. Bu yarı ya. Yarı bu.
The goal for Turkey after 3 minutes is number 7.
Yarıyla oynuyor. İkinci dakikada kim atmış? Kerem attı herhalde. He, Kerem atmış. Türkiye'mizin golüyle.
Türkiye harika bir başlangıç yaptı.
10 numarasıyla.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Kerem. Evet. Boş ver.
Kenan Yıldız kaleyi görüp şansını deniyor.
Devam. Ben bunlarla oynayınca zor oynuyorlardı.
Maça daha atak başladıklarını rahatlıkla söyleyebiliriz.
İyi oynuyorlardı. Şimdi kötü.
Şutlar ard arda geliyor. Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Kornerlerde kötüyüm ya.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Merih Demiral. Güzel bir pozisyon. Son vuruş.
Oo bu oğlum.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Ya bu direkt bot. Yok yok.
Bir yetmedi, iki oldu.
Profesyonel değil bu.
Rüya gibi bir başlangıç.
Video çekmeyince böyle oldu.
Harika bir bitiriş.
Ha böyle giderse 30 tane atalım ya.
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik. Kafasında her şeyi kurdu zaten.
Hadi.
Kaleciye bakmadı bile.
Devam. Ah.
İşler epey kolaylaştı.
Eyvah.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Evet.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Ah. Çok kötü kaydık.
Şut mu geliyor?
Lan.
Orperet kötü yakalanıyor.
Hemen önümüze alınca for veriyor buna.
Karar faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Devam ettim zaten. Arda'ya veriyor bak. Arda'ya veriyor. Tamam şimdi.
Solomon.
Pasta oynuyor bak.
Güzel bir müdahale.
Hadi.
Konuşmak için çok erken olabilir ama bir tarafın talihi daha çok gülüyor gibi görünüyor.
Kandırdım. Ya oğlum bunlar ne?
Orperet. Türkiye hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve 2-0'lık skorla kontrolü eline aldı.
Daha yeni başladığım için. Maalesef. Biraz iyi oynuyor.
Tehlikeli bir vuruş.
Eyvah.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
O neydi?
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ah. Arda atmış. İyi yalamış bak.
Kenan Yıldız uzaklardan deniyor. Çok da korkutucu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Oğlum yeter. Lan.
Solomon İleri doğru. Karşı atak şansı. Kenan Yıldız ayak koydu.
Aa.
Şimdi kontratak zamanı. İyi yolladı. Topa doğru yarış başladı adeta. Arkası gelecek mi?
Ya bu ne?
Topu uzaklaştırmak için orada. Kenan Yıldız. Ah, başarısız bir deneme.
Kenan'la orada bir rövaşata atmıştım.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence.
Eskiden.
Aklı manşetlerdeydi galiba.
Arda Güler. Ah, direkte patlıyor.
Eyvah! Eyvah! Bu ne? Çok iyi.
Zahavi.
Aha, ay. Bu ne oğlum?
Solomon ilerlemenin yolunu buldu.
Orada ne yaptın?
Güzel oynadı.
Arda.
Türkiye kontratak yapabilir.
Ne yaptın oğlum?
Arda Güler. Güzel, etkili bir koşu. Bitirebilecek mi?
Bu ne oğlum? Güzel atıyor şutlar ha.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Arda mükemmel.
Orkun Kökçü kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Arda mükemmel attı ama.
Kullanacakları ikinci korner bu. Top uzaklaştırıldı ve geri dönmeyi tercih ediyor. Şansını deneyecek.
Ferdi.
Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Oğlum kaç tane şut attım ya. Şut.
Kenan Yıldız ayağını uzatıyor. 30 dakikayı geride bıraktık. Karşı atak geliyor. Daha iyi paslar gördük. Barış Alper Yılmaz. Şut deneyecek.
Barış Alper çok attım ben.
Çok yukarıdan.
Çok fena attım.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Yüksek de attım.
Ve topu tekrar kazanıyorlar.
Çok iyi ya.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
Lan ne oluyor?
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Oraya koysaydım işte ya.
Denemeye kesinlikle değerdi.
Olacaktı da.
Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Ya denedim artık.
Tekrar deneme şansı doğdu. Ve şut geliyor.
Oh.
Ah, boşa gitti.
Hep İsrail'le oynuyorum gösteri maçı
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
oynayınca. 5-0 genelde yeniyorum.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
O bu ne oğlum? Lan. Tövbe estağfurullah.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Hadi.
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
O pas geldi. Ah ya, önünü kapattılar.
Solomon. Kontratak şansları var.
Kontra ataktalar.
Zahavi geçmeyi başardı.
Eyvah. Daha.
Güzel bindirdi.
Lan geldi.
Büyük şans.
Offside. Tek offside.
Muhteşem orta, büyük fırsat yarattı.
Tek de offside.
Oo, bu nasıl gol olmadı?
Offside.
Alçaktan sert bir şekilde içeri yolladı.
Oğlum offside'ı da vermiyor. Gol olsa verme.
İnanılmazdı.
Gol olsa verir. Bu ne ya?
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Oradan onların arasından geçemem diye vurdum.
İşte karşı hücum fırsatı.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Uzaklardan deniyor. Ve top ortada.
Ah be ya.
Kenan Yıldız.
Oha ya yeter.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Devrenin son anlarında nefesler tutuldu. Son dakika golünü atmaları lazımdı.
21 şut atmışız, bu ne? Aa, değiştirmeyi unuttum.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Start.
Türkiye 2-0 önde.
Hiç beklemiyorum.
İyi top oynuyorlar.
Start hadi. Alper yerine Semih oynasın ya. Semih buraya. Semih sağda oynamadığı için mi ne? Lan. Semih buraya. Kenan Yıldız. Kenan burada oynuyordu. Kenan burada oynuyordu ama. Maalesef böyle oynayacağız. Kanatımız yok. Tabi. Maçı niye bitir? Ya yeter. Ha? Bakmadan basıyorum ikide bir.
Türkiye ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kontratak futbolu oynamak istediklerinin göstergesi olabilir.
Bakarak da oynamıyorum. Bu ne saçma ya.
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
İkinci yarı başladı.
Haydi.
Dasa.
Türkiye orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Senin ülken lan niye Türkiye diyor?
Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Hala geçit yok.
İsrail gol atsa gol diye bağırar, bu ne?
Kararlı bir savunma söz konusu. Zahavi. Karşı atak gelir mi?
Bir kere mi ne? İsrail bana bir tane atmıştı, sinirlendim, 9 tane attı.
Rakibini geçmeyi başardı.
Hadi. Daha çok atardım da süre bu kadar etti.
Rakibe izin vermiyor. Kaleyle karşı karşıya.
Lan. Ah.
Ve top dışarıda. Out.
Sonunda dokunduk ya. Dokunduk da. Lan.
Abdülkerim Bardakçı.
Eyvah. Kay. Kay kay.
Kaleyi deneyecek.
<laughs> Ya.
Bir anlığına zaman dondu.
Ya Altay'ı alsaydım lan keşke. Altay daha iyiydi ya.
Karşı atak başladı.
Reytingleri de aynı.
Zahavi. Sağ kanada oynadı. Arda Güler.
Altay da vardı ya.
Zahavi. İkinci yarının hemen başında skor 2-0.
Oh.
İlerliyor.
Ya yeter.
Şutu gönderdi.
Oh. Abdülkerim. İçim gitti lan. Hadi.
Kafa denedi.
Bu ne oğlum?
Daha iyisini yapabilirdi.
Ne oldu bize?
O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum.
Yok bana ne oldu? Onlara değil. Ben oynuyorum ya.
En azından kaleyi bulur diyor.
Bunu oğlum 35 kişi var. Nasıl geç?
Thor Perez.
Zort. Perez. Zort.
Solomon. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi.
Oğlum. Ah be ya.
Sıyırıp vurdu.
Röveşete vuracak.
Ve top dışarıda.
Dedim.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Yok.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Pas atsaydım keşke. Bu pas ne lan?
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Komik biraz.
Artık onu markaja aldılar.
Saçma bir şey oldu orada.
Yani bu da bir seçenek.
Onu
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
ya pas hatası yapıp duruyoruz. Sinirlendim, kay.
Zorlu bir mücadele oldu. Yerde kalıyor. Penaltı kararı gelecek mi?
Penaltı değil ki.
Hayır. Hakem ceza sahasının dışında diyor.
Çizgide yaptım bak.
Evet, sarı kart geldi.
He? Doğru diyor.
Evet, savunmasız kalmışlardı.
Ceza sahasının dışında yaptın.
Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Ceza sahasının dışında yaptın.
Şimdi. <laughs> Son anda tuttuk.
Kerem Aktürkoğlu savunmada da başarı sergiliyor.
Koş.
Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Çok iyi ya.
Top kalecide. Sert bir çekişme. Solomon.
Aa çok iyi.
Karşı atak gelir mi?
Bu ne ya?
Semih Kılıçsoy nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Olmadı.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Yine ortaya müthiş fırsat. Kenan Yıldız. Türkiye kontratak yapabilir. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Ah be. Olmadı.
Zahavi. Kerem Aktürkoğlu. Tehlikeli bir vuruş.
Oğlum çok kötü attı.
Büyük farklı dışarıda.
Oraya bile atmadım oğlum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Çık lan. Benim yok.
Substitution in progress.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Kafada hep full basıyorum.
Kerem Aktürkoğlu. Kalan süre takımdan yana. 2 gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor. Oyunu iyi açtı.
Lan. Ha. Ferdi yanında korktum. Ferdi almadı ya.
Kenan Yıldız golünü attı. Devamını arıyor.
Üf, yeter ya.
Thor Perez topu geri alıyor. Semih Kılıçsoy.
İsrail defansta bana 35 kişi gibi.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Karşı atak geliyor. Geçmeyi başardı.
Şansını deneyecek.
Yeter lan.
Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Foulsa foul. Lan Türkçe unuttum.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Salaklar. Foul ya.
Duygularına yenik düşen oyuncular var.
Al.
Dikkatli olmaları gerekiyor.
Aldım mı şimdi foul diye. Çok şey oldu.
Olaylar daha fazla alevlendirilmemeli.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermek.
Tövbe tövbe. Ne Türkçe unutması pardon.
Bu seçmesini.
Aldım takılınca genelde öyle diyor.
Top boşta.
Çok iyi lan, ne oldu? Ne oldu? Hadi çok iyi. Hadi koş koş. Kenan yok. Yok ne Kenan?
2 dakika eklendi.
Kenan'mış herhalde. Semih hadi ya.
Ve topu kaptırdı. Thor Perez.
O.
Top boşta.
O.
Bakalım hangi takımda kalacak. Topu kaptırdıkları ki Solomon.
O. Herkese kaydım.
Söz koltuğundan bir deneme. Ondan daha iyisini bekliyor.
Gelene geçene kaydım sadece.
Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz.
Yapma yapma diyor.
Sözlü uyarıyla yırttı.
3 kişiye kaydım lan. Aa, burada gol atar gibi ama duruyor.
Şansını deniyor.
Oğlum bizim Maraş'ta kazandı.
Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Türkiye galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Kenan Yıldız hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Maç bitti.
Hak eder tabi.
Düşüncelerin neler?
Hak eder tabi.
Bu mükemmel bir galibiyetti.
Gözüne ne oldu lan?
Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşhur kılıyor.
Ha.
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Şimdi bakalım 24 şut.
Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle.
Onların şutu 9.
Hoşça kalın.
Bizim kaleye bulan 10.
Benim için bir zevkti.
Onların 3. Fauller 4. 0. Offside 0. 0. Köşe vuruşları 2 1. Serbest vuruşlar 4 0. Paslar 110 80. Başarılı pas 84 66. Ortalar 3 2. Top kesme 8 25. Oo, biz nasıl 25 yaptık? Top çalmalar 11 8. Kurtarış 2 5. Evet. Çıkıyorum. Şunlara bakalım bir de. Bakın. Kenan Yıldız olmuş.
Ya bunlara baktık. En çok biz ortadan, onlar da ortadan. 80 ortadan gitmişiz, dur. Yandan. Bu ne oğlum? Şuradan 9, buradan 11. Buradan. Burada bunların 8. Aa 8 onların da küçükmüş. 35. Bizimkine baksana, bu ne lan? Bu ne oğlum? Bununki de biraz iyiymiş. Maçı bitir. Ya B geri ya, niye basıp duruyor? Ve çıkınca kapatıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de şunu demem lazım. Kanala abone olun. Destek katın. Lütfen ama lütfen like atın. Eskiden YouTube'da mı ne tartışmışım. Tartışmak dedim. YouTube, o benle başladı. Eskiden 30 abonem vardı. Artık yeni kanal açtım. Evet. Tekrardan söylüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Teşekkürler izlediğiniz için ve bay bay.